Günümüzde üç tarz akupunktur uygulaması var. Fazla çalışanın sesinin kısılması, az çalışanın da güçlendirmesi gibi yöntemlerle şikayetleri gideriyor. Öncelikle sinir sisteminde ağrı yönetimi açısından akupunktur Dünya Sağlık Örgütü'nün birincil sırada önerdiği tedavi yöntemi. Herkese merhabalar. İsmim Doktor Deniz Demiryürek. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Kürsü Başkanıyım. Bugün sizlerin huzurunda akupunkturdan birazcık bilgi vereceğim. Birazcık faydalarından, hangi hastalıklara iyi geldiğinden, mekanizmalarından bahsedeceğim. Sonrasında da sizden gelecek sorularla sizi aydınlatmaya elimden geldiğince gayret edeceğim. Akupunktur. Baktığınızda iki kelimenin birleşmesi. Akupunktur. Aku iğne, punktur batırmaktan gelir. Temelinde baktığınızda üç bin üç bin beş yüz yıllık bir geçmişi olan Çinlilerin tedavi amaçlı kendileri buldukları, ilk çıktığı dönemde önce taşlar, sonradan ağaç parçaları, kemiklerle tedavi amaçlı bunu vücudun belli noktalarına batırarak şikayetlerini giderdikleri bir sistem. Peki akupunktur bir bilim dalı mı? Evet. Özellikle yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın tüm ülkeleri, Rusya, Türkiye Cumhuriyetler bu bölgelerde ihtisas dalı olarak hizmet veren bir bilim dalı. Yanı sıra Dünya Sağlık Örgütü'nün birçok hastalığın tedavisinde birinci derece önerdiği yöntemlerden bir tanesi. Bahsettiğimiz tarih boyunca kullanılmış iğneler artık günümüzde kullanılmıyor. Günümüzde üç tarz akupunktur uygulaması var. Bunlardan bir tanesi gümüş iğnelerin veyahut altın iğnelerin batırılarak uygulandığı, bir diğeri lazer akupunktur, bir diğeri de çocuklarda özellikle kulak bölgesinde kullanılan elektroakupunktur. Günümüzde kullanılan yöntemlerde özellikle erişkinlerde bölge uygulamaları da değişken. Kimi grup sadece kulak akupunkturuyla tedavi önerileri önermekle birlikte bazı grup vücut ve kulağı bir arada değerlendiriyor. Bizler Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde modern tıpla birlikte akupunkturun tamamlayıcı özelliklerinden yararlanıyoruz. Sizlerden özellikle ricam, akupunktur tek başına bir tedavi yöntemi değildir. Bunun her zaman farkında olun.
Modern tıpla birlikte eksikleri tamamlamak amaçlı uygulandığı zaman akupunkturdan çok daha yüksek fayda sağlanmaktadır. İğnenin battığı noktadan yaklaşık olarak vücudun bölgesel farklı yerlerinde on iki asıl, iki tane de ek, meridyen dediğimiz akış hatları, yanı sıra üç yüz altmış bir farklı noktanın uyarılmasıyla bunların reçeteleri vardır. Bazı grubu diğer grupla birleştirirsiniz. Semptomların yani belirtilerin ve şikayetlerin giderilmesine yönelik ortalama dört beş gün aralıklarla altı ila sekiz seansta tamamlanan tedavilerle sonuç almaya yönelik uygulamalardır. Bunları gruplandırırsak sinir sistemi rahatsızlıkları, bağışıklık sistemi sıkıntıları, sindirim sistemine ait sorunlar, ruhsal sıkıntılar, yanı sıra bizim genel olarak savunma ve stres yönetimimizde yönettiğimiz bozukluklarda, yaşadığımız sorunlarda akupunktur seçenek olarak değerlendirilebiliyor. Peki etki mekanizması ne? Öncelikle sinir sisteminde ağrı yönetimi açısından akupunktur Dünya Sağlık Örgütü'nün birincil sırada önerdiği tedavi yöntemi. Bu mekanizmayı nasıl yapıyor? Reçeteler kapsamında uyarılan akupunktur noktalarıyla vücudun kendi ağrı kesici sistemlerini hızlandırıp, güçlendirip, ağrıya sebep olan kimyasal maddelerin salınımını durdurarak yapıyor. Bütün bunları yaparken de özellikle vücudun bölgelerinden merkezi sinir sistemine giden o on iki artı iki yolak vardı ya, meridyenler, işte bunların üstünden merkezi sinir sisteminde ağrı algı merkezlerini yöneterek ağrının şiddetinin ve ağrının sıklığının azaltılmasına yönelik tedaviyi tamamlayıcı unsur olarak karşımıza çıkıyor. İşte burada vücudun kendiliğinden işleyen sistemleri, yani otonom sinir sistemi tarafından yönetilen, nasıl ki yediğimizi sindiriyoruz, boşaltıyoruz, biriktiriyoruz, kalbimiz çarpıyor, bütün bunları biz farkında olmadan yapıyoruz. Akupunktur buradaki merkezlerde otomatik işleyen sistemlerin regülasyonu yani düzenlenmesi, fazla çalışanın sesinin kısılması, az çalışanın da güçlendirmesi gibi yöntemlerle şikayetleri gideriyor. Bir örnek verelim. Sindirim sisteminin aşırı hareketliliği veyahut da hiç hareket etmemesi. İkisi de kişiyi rahatsız edebilecek sorunlardan bir tanesi. Belli akupunktur noktaları düzenli aralıklarla uyarıldığında sindirim sistemine ait şikayetlerin kısa sürede sonuç alınacak şekilde düzeldiğini görebiliyorsunuz.
Vücudun savunma sistemi olan hücrelerde ve bunların ürünleri olan antikorlarda artış sağlayarak kendimizi daha güçlü hissetmemizi, yanı sıra bizi tehdit edecek bakterilere, virüslere karşı çok daha iyi savunmamızı sağlayacak mekanizmaları tetikleyerek yapıyor. Bazen hiçbir şekilde yataktan çıkmak istemeden yapmak istediklerimizde isteksizlik, motivasyon kaybı, enerji düşüklüğü yaşıyoruz ki bunun psikiyatrik olarak karşılığı depresyon belirtileri gibi gözükebilir. Akupunktur özellikle son yıllarda depresyon üzerinde tamamlayıcı tedavi etkisi anlamında birçok bilimsel makaleyle çalışılmış ve yararlı olduğu birçok platformda paylaşılmış bir tedavi yöntemi. Peki akupunktur başka neler yapıyor? Hep söylediğimiz kas iskelet sistemi bizim gündelik hayatta aktif hayat yaşamamızı sağlayan en önemli sistem. Bu sisteme ait sorunlarda da akupunkturun özellikle kasların sağlıklı kasılması, kasılma sonrasına bağlı olacak yanlış hareketlerden kaynaklanan hasarların iyileşmesi, kırık kemik veyahut da bozulmuş olan eklem bütünlüğünün iyileşme sürecine verilen tedavilerle birlikte hız katması anlamında çok ama çok yararlı bir yöntem. Gördüğünüz gibi akupunktur herhangi bir yan etki olmadan birçok farklı sistemde olumlu katkı sunabilecek ve tekrar ediyorum asla alternatif değil, tamamlayıcı tıp yöntemlerinden bir tanesi. Öncelikle altında mekanik bir neden varsa, örnek bir tümör, bir taş, yer tutan bir oluşum veyahut da orada olmaması gereken bir yapı varsa, akupunktur bundan kaynaklanan şikayetleri giderme konusunda ne yazık ki işe yaramaz. Bu yüzden dolayı da farkındalığınızın yüksek olması gerekir. Sizlere bu konularda tedavi seçeneği olarak akupunktur sunulduğunda kabul etmemenizi öneririm. Peki akupunkturun uygulandığı o yöntemlerde herhangi bir yan etki veya zarar olabilir mi? Eğer ki bilinçli bir kullanıcı ise akupunktur yöntemini uygulayan kişi, sizin de bir şekilde kanamaya eğiliminiz yoksa, yanı sıra herhangi bir şekilde iğnenin derinliği standart uygulama derinliklerinde uygulanıyorsa akupunkturun hiçbir yan etkisi olmaz. Dolayısıyla konu akupunkturdan değil, uygulayıcıdan kaynaklı yan etkiler olabilir.
Gebelik ve akupunktur özellikle sorgulanan konulardan bir tanesidir. Gebelik döneminde özellikle ilk üç aydaki bulantıların rahatlatılması anlamında hiçbir ilaç etkisi olmadığı için tedavi ve belirti gidermek adına akupunkturdan çok fazla yarar görülebilir. Ama ilerleyen süreçte akupunktur uygulamalarını yetiştireceğimiz anne karnındaki bebeğin herhangi bir şekilde bilinmeyen bir tehdide maruz kalmaması adına önermemekteyiz. Evet, dinlediğiniz ve gördüğünüz gibi akupunktur hakkında merak ettiğiniz gerçekleri bir miktar sizlerle paylaştım. Ama eminim ki konu hakkında aklınıza gelen çok farklı sorular olabilir. Artık sıra sizde. Lütfen ne merak ediyorsanız buyurun sorun, karşınızdayım. Bu kişinin performansına bağlı değişmekle birlikte sağlıklı olan kilo verme yöntemi haftalık bir bir buçuk kilodur. Ve bunu yaparken akupunktur sayesinde haftalık bir bir buçuk kilo kaybını çok daha konforlu şekilde kazanabilirsiniz. Yanı sıra bu beslenme alışkanlıklarınızla birlikte daha yüksek performansla size geri dönüş yapabilir. Eğer ki uygulayıcı doğru noktaları uyarıyor ise ve kullanılan malzeme standart bir malzeme ise akupunktur iğnesinin battığını bile hissetmeyebilirsiniz. Burada belirleyici olan uygulamanın derinliğidir. Eğer ki çok aşırı derin bir noktaya uygulanırsa veyahut da yanlış bir bölgede uygulanırsa şüphesiz ki canınız biraz yanabilir. Bunda da uyarırsanız iğnenin yeri değiştirilir. Korkmanıza gerek yok. Akupunktur iyi bir yöntemdir. Özellikle uyum sağlamaları konusunda onların vücudunda batırdığımız iğnelerin belli süre kalması gerektiğinden dolayı çocuklarda daha çok batırma yöntemi yerine lazer akupunktur yöntemiyle tedavi önerilmektedir. Çok daha konforludur. Spor hayatımızın olmazsa olmazı. Az önce belirttiğim gibi akupunktur tamamlayıcı bir tedavi yöntemidir. Alternatif değildir. Sizin sağlıklı yaşamanız adına önerilen hangi fırsat varsa bunlarla birlikte akupunkturu da birleştirdiğinizde şüphesiz ki sağlığınıza çok daha kısa sürede geri kavuşacaksınız. Spordan asla vazgeçmeyin.
Genellikle ağrı yönetiminde ilk birkaç saatte seansta sonuç alırken kilo yönetiminde daha uzun soluklu tedaviler önerilmektedir. Ama altı ila sekiz haftadan daha uzun süre akupunktur tedavilerinde ara verip tekrar başlamak, sürekli tedavi önermek yerine daha bilimsel bir veri olarak karşımıza gelmektedir. Dolayısıyla seanslara başlarken akupunktur mucizesinin hemen değil, biraz zaman içerisinde sonuç vereceğini farkında olursanız çok daha sağlıklı bir süreç yaşayacaksınızdır. Sevgili izleyenler, sizlere akupunktur konusunda elimden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. Fakat burada vurgulamamız gereken önemli olan bir gerçeği tekrar hatırlamakta yarar var. Akupunktur alternatif bir tedavi yöntemi değildir. Modern tıpla birlikte uygulandığında akupunkturdan beklenilen sonuçlar alınacaktır ve sizlerden özellikle ricam bu konuda uzman olan yetkili kişiler tarafından tedavi seçeneklerini değerlendirmeniz. Çünkü sağlığınız bizim için kıymetli. Akupunktur da size her zaman fayda sağlamak için bir seçenek olarak önünüzde. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.